Genital siğillerin yani kondilomların tedavisinde elektrokoterizasyon ya da yakma işlemi en sık kullanılan yöntemlerden birisidir. Başarı oranı çok yüksektir. Bu yöntemde yüksek akımlı voltaj kullanılır. Verilen elektriğin düzeyi iki bin volt ya da bin miliamper düzeyindedir. İşlemin yapılacağı bölge öncelikli olarak antiseptik solüsyonla temizlenir. Mutlaka hastanın cildine temas edecek şekilde negatif polar kutbun yerleştirilmesi gerekmektedir. Elektrokoterizasyonla siğillerin yakma işlemi ağrılı bir işlem olmasından dolayı mutlaka lokal anestezi ya da lezyonların sayısı, büyüklüğü ve yaygınlığına göre doktorun öngördüğü durumlarda genel anestezi kullanılmalıdır. Lezyonlar tek tek koter kalemiyle yok edilirler. Ardından mutlaka bölgenin tekrar antiseptik solüsyonla dezenfekte edilmesi ve uygun kremle yara iyileşmesinin onarılması gerekmektedir. Siğiller yakma işlemi esnasında termal hasar denilen ani ısı artışıyla problemli olan bölgenin yok edilmesi mantığına dayanarak yok edilirler. Koterizasyon işlemi sonrasında hastanın mutlaka tedavinin yapıldığı bölgeye pansuman yapması gerekmektedir. Bölgenin derinliğine ve büyüklüğüne bağlı olarak belli bir süre, ki bu genellikle on ila otuz gün arasında değişmektedir, denize havuza girmemesi, cinsel ilişkide bulunmaması ve o bölgeyi kuru ve temiz tutması önerilmektedir. Genellikle koterizasyon işlemlerinin ardından e, yapılan alanın büyüklüğüne ve hekimin tecrübesine dayanarak on ila yirmi gün arasında mutlaka hasta kontrole çağrılır ve gerek yara iyileşmesi, gerekse yeni lezyonların ortaya çıkıp çıkmaması mutlaka takip edilmelidir.